Çöp adam, Arda ve ben dışarıda hep beraber sohbet ediyorduk.
Çocuklar benim hemen eve gitmem lazım, çok acil.
Tamam çöp adam, yoksa kötü bir şey mi oldu?
Hayır dostum, hemen geleceğim. Beni burada bekleyin, tamam mı?
Çöp adam telaşlanıp evine hızlıca girdi.
Bakayım, oh, tamamdır. Kimse fark etmemiş. Oh be, bir anda çok korktum fark ettiler diye.
Acaba çöp adam evine neden hızlıca gitti? Evinde bir şey mi saklıyor? Kardeşim, acaba çöp adam neden böyle bir anda telaşlandı?
Bilmiyorum ki birader. Nereye gitmiş olabilir ki?
Ben de anlamadım. Acele bir işi falan mı vardı? Yoksa ben mi bilmiyorum?
Yo birader, benim bildiğim kadarıyla hatta bugün boştu. Hatta hep beraber birazdan gidip yemek yemeye gidecektik kardeşim, değil mi?
Evet kardeşim, hep beraber yemek yemeye gidecektik. Acaba kötü bir şey mi oldu Arda?
Galiba olabilir kardeşim. Gidip sadece baksak mı evine?
Kardeşim acaba evinde mi ki?
Galiba evindedir oğlum. Başka nereye gidecek ki?
Neyse Arda, bir 10-15 dakika daha bekleyelim birader, tamam mı? Eğer gelmezse evine gideriz, uğrarız bakalım. Acaba kötü bir şey olmuş olabilir mi ya? Vallahi kafama takıldı kardeşim.
Birader vallahi benim de kafama takıldı. Ne yalan söyleyeyim ki. Sen dediğin gibi şöyle bir 10-15 dakika daha bekleyelim kardeşim. Eğer gelmezse evine gideriz, tamam mı?
Buradaki gizli geçidin kimsenin öğrenmemesi lazım. Eğer buradaki gizli geçidi öğrenirlerse benim işim biter.
Yok kardeşim yok vallahi. Gidip bir bakalım en iyisi, değil mi?
Evet birader, bence de 15 dakika oldu hala gelmedi. Ne haber verdi ne de bir şey yaptı. Başına bir şey gelmiş olabilir.
Evet kardeşim, bence de çöp adamın başına bir şey gelmiş olabilir. O yüzden hadi gel gidelim kardeşim evine. Hadi gel bakalım, şöyle kapıyı çalalım. Hey çöp adam.
Ne oldu Gürol efendim?
Kardeşim ya. Oh, yaşıyorsun.
Evet kardeşim yaşıyorum, ne oldu ki?
Ne mi oldu? Oğlum yanımızdan bir anda gittin ya. Bir şey oldu zannettik sana.
Evet çöp adam, bir şey oldu zannettik. Yoksa bir şey mi oldu?
Dostlarım kusura bakmayın. Ben birazcık hastayım da <coughs> boğazlarım acıyor.
Aa kıyamam, hasta mısın? Tamam çöp adam, o zaman şöyle yapalım. Sen kapıyı aç, biz içeri girelim. Sana güzel bir sıcak bir çorba ısıtalım, ne dersin?
Dostum sizi içeri alamam.
Aa neden ki o ya? Bak çöp adam, ayıp ediyorsun vallahi şu anda.
Evet çöp adam ya, biz senin için geldik o kadar. Sen bizi geri mi çeviriyorsun?
Dostum müsait değilim işte. Gider misiniz?
Ya çöp adam, sen bizden bir şey mi geziyorsun? Şu kapıyı aç bakalım.
Dostum açamam, kusura bakma.
Bak çöp adam, kapıyı açıyor musun açmıyor musun?
Dostum gider misiniz lütfen bak. Müsait değilim şu anda. Başka bir gün tekrardan görüşürüz, tamam mı?
Çöp adam, şu kapıyı sana aç dedim.
Aa, zorla kapımı açtın.
Kusura bakma ama çöp adam, bize çok büyük ayıp ettin, tamam mı? Hem bizi evine almıyorsun hem de bir anda yanımızdan gidiyorsun. Yani hiç hayır alamet bir iş değil bu.
Ya dostum dediğim gibi müsait değilim işte.
Hayır, sen büyük ihtimalle çok çok büyük bir şekilde müsaitsin, tamam mı? Sen bizden bir şey gizliyorsun, öyle değil mi?
Hayır tabii ki sizden de gizleyeceğim ki.
Ah, vallahi yalan söylüyorsun. Vallahi yemin ediyorum yakaladım bak. Ben yalan söyleyen insanım. Daha 10 kilometre öteden anlarım, tamam mı? Sen bize yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum.
Evet, yalan söylüyorsun.
Hayır söylemiyorum.
Tamam. Bak o zaman gözümün içine.
Al bakıyorum. Bak gözlerimde kayma falan yok.
Aa, yok tabii, sen çünkü çöp adamsın. Senin gözün falan yok ki. Allah Allah. Sen de bir şey gizliyorsun ya. Öyle değil mi Arda?
Evet evet, bana da öyle geldi. Sen evde bir şey geziyorsun çöp adam.
Öf ya, tamam hadi ne geziyorsam geziyorum hadi. Bulabilirseniz sizin olsun. Allah Allah, müsait değilim diyorum size işte.
Tamam çöp adam. Eğer bak bir şey gizliyorsan bulursak çok kötü olur. Bozuşuruz ona göre. Arkadaşımız biter. Anlaşıldı mı?
Tamam dostum, anlaşıldı. Bulursanız arkadaşlığımız biter.
Tamam o zaman. Arda bütün yerleri ara kardeşim, tamam mı?
Tamam birader, hadi arıyorum bakın. İlk önce şu bilgisayar masasından başlayayım.
Tamamdır kardeşim. Ben de şöyle mutfaktan başlıyorum. Ulan Arda, ulan var ya çöp adam. Sen var ya bir şey gizliyorsun kardeşim. Ben seni çok iyi tanıyorum. Sen normalde böyle bir anda bizim yanımızdan gitmezsin kardeşim. Gitmezsin, tamam mı?
Yemin ediyorum hiçbir yerde bir şey yok cidden ha.
Ben size söylemiştim dostum. Ben bir şey gizlemem.
Kardeşim kardeşim.
Ah lan Arda, ne vuruyorsun lan kafama?
Kardeşim kusura bakma da ben bir şey buldum.
Ne buldun kardeşim?
Kardeşim bu dolap burada yoktu, hatırlıyor musun?
Aa, evet, bu dolap burada yoktu.
Dostum oradan uzak durur musunuz lütfen?
Aa, bulduk galiba.
Hayır hayır, özel eşyalarım var orada.
Yo, hiç özel eşyan yok be. Çöp adam, sen normalde kıyafet giymezsen senin neden dolabın var? Sen var ya bir işler çeviriyorsun değil mi? Vallahi yakaladık seni. Vallahi yakaladık, yemin ediyorum yakaladık seni.
Dostum uzak durur musunuz lütfen oradan?
Bir dakika. Senin derdin kıyafetler değil. Orada gizli bir şey olmalı. Hem de çok gizli. Bir çıksana bakayım Arda. Burada bir şey mi var yoksa? <gasps> Vallahi buldum. Gizli bir kapı.
Dostum oraya yaklaşmayın.
Gördün mü çöp adam? Hani sen bizden bir şey gizlemiyordun?
Dostum özür dilerim ama bunu görmenizi istemem.
Tamamdır çöp adam. O zaman arkadaşımızın eğer bitmesini istemiyorsan burada ne var? Bize çabuk hemen teker teker hepsini söyle. Tamam mı?
Hayır dostum, söyleyemem.
O zaman söyleyemezsen Arda ile birlikte oraya gireriz.
Hayır dostum, bir dakika girmeyin lütfen.
O zaman bize söylüyor musun yoksa söylemiyor musun?
Kusura bakma söyleyemem. O zaman gidin kendiniz görün.
Tamam o zaman Arda ile o zaman biz içine gidip bakarız, tamam mı? Arda yürü kardeşim, içine giriyoruz.
Tamam birader, bakalım açalım şöyle kapıyı, inelim aşağı doğru.
Bakalım acaba burada ne varmış? İn bakalım aşağı doğru Arda. Allah Allah. Çöp adam bizden acaba ne gizli olabilir ki kardeşim?
Vallahi bilmiyorum birader, baksana. Aa, burada iki tane kapı var kardeşim.
Evet, burada iki tane kapı var. Acaba çöp adam burayı bizden neden gizliyor? Buranın içinde önemli bir şeyin olması lazım değil mi?
Evet birader bence de. Kardeşim peki hangi kapıyı seçeceğiz?
Gel gel şurayı seçelim bakalım. Burada depo gibi bir yer var. Bu neymiş?
Aa, buradan iki tane boya fırçası çıktı kardeşim. Al bir tanesi senin.
O birader şuraya baksana bir.
Aa, bakayım ne var orada? Oo, burada zırh ve kılıç var ve altın elma var. Gerisini sen al bakayım Arda. Allah Allah, bunlar acaba ne işe yarıyor? Kardeşim büyük ihtimalle burası çöp adamın gizli geçidi, öyle değil mi?
Evet birader bence de. Hadi gidelim bakalım şu gizli geçidin sırrını çözelim.
Evet kardeşim, aynı öyle. Dur dikkatli ol kardeşim. Sakın düşme, tamam mı?
Tamam birader tamam.
Gel bakalım şöyle. Beni takip et. Hop, atladım buraya. Bekle. Ben buraya geçeyim. Öyle gel. Hop şöyle. Tamamdır, atladım. Gel bakayım birader.
Geliyorum hoppala geldim. Aa, bir sıkıntımız var.
Evet kardeşim, buradaki dikenler. Aa bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi kardeşim? Boya fırçasıyla ne yapacaksın ki? Beni mi boyacaksın lan yoksa?
Lan saçmalama be. Seni niye boyayayım kardeşim? Ne yapacağım biliyor musun? Kardeşim iyi izle. Bak şimdi. Buraya kardeşim şöyle şuradaki dikenlerin aynısını çizeceğim, tamam mı? Şöyle dikenin aynısını çizeceğim birader.
Sonra kardeşim?
Sonra kardeşim bunun üstünden şöyle geçeceğim ve şimdi iyi izle. Aha, gördün mü kardeşim? Ya dikenleri kaybettim.
Oha nasıl yaptın lan onu?
Kardeşim bu fırçalar büyülü fırça. Mesela senin buraya bir resmini çizsem, bir de üstüne çarpı atsam kardeşim seni yok ederim.
<laughs> Lan oğlum sakın böyle bir şey yapma. <laughs> Yapacak mısın lan yoksa? Oğlum yemin ediyorum yapma lütfen. Ben daha çok gencim kardeşim.
<laughs> Saçmalama ya, şaka yapıyorum kardeşim. Ben öyle bir şey yapar mıyım? Neyse hadi gel bakalım. Hop, beni takip et kardeşim şöyle. Hoppala. Bak çok dikkatli ol. Arda iyi misin kardeşim?
İyiyim birader. Oh, oh, yandım bir anda oğlum. Ay, yandım vallahi, pişmiş kelle gibi oldum kardeşim. Bifteğe benzedim aynı ha.
<laughs> Dikkat et kardeşim, dikkat et. Bak gözünü seveyim. Bu lavlara düşme. Allah korusun ölürsün. Tamam mı?
Tamam birader tamam, hadi gidelim.
Tamam hadi sen benim arkamdan gel. Hop şöyle tamamdır, buraya geldim. <gasps> Arda burada dikkatli olmamız lazım kardeşim.
Aa pervaneler.
En zor kısım şuradaki pervanelere geçmek. Üstüne basınca bizi lava doğru itiyor. O yüzden şöyle Allah Allah Allah. Şöyle dikkatli olacağız. İşte bu. İşte bu.
Tamam birader ben de geliyorum.
Tamam kardeşim. Şöyle geçeyim şuraya. Hoppala. Tamamdır, geçtim.
Oh geldim birader ben de.
Tamamdır kardeşim, güzel. Hadi gel bakalım. Aa, burada iki tane kapı var lan. Hangisini seçeceğiz?
Birader bir tane seçeceğiz de bak burada bir tane sandık var baksana.
Aa, sandık var lan. Aa, kürek çıktı içinden. Aa, buldum. İkisinden birisi yanlış kardeşim. Sence hangisini seçelim?
Birader bence sağdaki kardeşim. Bence sağ tarafı seç.
Sağ tarafı mı diyorsun? İyi tamam o zaman. Bu sefer sana güveniyorum kardeşim. Bu sefer sağ tarafı seçiyorum. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkar. Şöyle kazalım bakalım şöyle şöyle doğru. Hop kazıyoruz bakalım şöyle. Hop şöyle kazalım bakalım. Hadi. Allah, bu ne?
<laughs> Merhaba, sizi öldüreceğim.
Allah lan, lanet olsun.
Birader öldür şunu, öldür öldür öldür.
Allah vur şunu Arda, vur vur kardeşim vur. Geber pislik seni, geber geber. Ha, ha, kardeşim vur şunu, vur vur. Ah, tamamdır, öldürdük.
Evet birader öldürdük.
Arda var ya, bir daha seni dinlersem kardeşim var ya. Of Arda Senin yüzünden az kalsın ölüyorduk ya.
Ya oğlum benim ne suçum var, Allah Allah. Ben mi biliyorum orayı? Ben tahmin ettim sadece.
Zaten senin ben tahminle tüküreyim kardeşim. Tüh, senin tahmin gibi olmaz olsun, tamam mı?
Of ya, iyi tamam hadi gidelim.
Hadi yürü. Allah Allah ya, bize yanlış tarafı seçtirdin. Az kalsın vallahi Sonic kardeşim bizden bir kebap yapıyordu, biliyor musun?
Nasıl yani, kebap iyi olmaz mıydı?
Bizi öldürecekti Arda, öldürecekti diyorum senin var ya, anlamıyorsun, hiçbir şey anlamazsın zaten sen hiçbir şeyi. Neyse hadi bakalım şöyle gidelim bakalım. Acaba neler çıkacak önümüze? Aha bir şey yok burada. <gasps> Burada bir tane lav var kardeşim.
Kardeşim Allah Allah, ne yapacağız?
Vallahi ben de anlamadım ki. Neyse atlayalım mı içine?
Atla bakayım kardeşim.
Tamam atlıyorum şöyle. Hadi bakalım. Allah! Oh, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Oh, oh, ah! Arda!
Birader öldün mü?
Arda gel gel, bir şey yok kardeşim, gel tamam.
Oh, yanıyorum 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 Allah. Aa, vay canına be. Nasıl bir şeydi lan öyle o?
Ha, ben de anlamadım vallahi kardeşim. Aa, burası neresi böyle?
Birader buraya geçmemiz zor olacak.
Evet kardeşim, bayağı bir zor olacak hem de. Neyse hadi bakalım şöyle. İlk önce ben atlıyorum, tamam mı? Bak dikkatli ol. Dikenlere eğer değersen ölürsün ona göre. Tabii ki de önden ben gideceğim kardeşim. Çünkü sen bir şey beceremiyorsun. O yüzden sen benim arkamdan gel. Şöyle hadi bakalım. Allah lan. Ay, diken battı, çok kötü. Allah canım acıdı.
Bana dikkatli ol diyene bak ya. <laughs> Noob.
Lan Arda bak vallahi benim tepemi tasını arttırma. Şu var ya, şu kılıcın dipçiyle vururum kafana ha. Şöyle hoppala Allah. Lan çok kötü diken battı.
Geliyorum ben de geliyorum. Hoppala. Oh, oh, lan oh, canım acıdı.
Bana diyene bak. Allah Allah, sen kendisi çok pro. Neyse dikkatli ol bak, burada yine pervane var Arda. Aman diyeyim yani. Şöyle Allah. Tamamdır, geçtim.
Geliyorum ben de hoppala. Oh, oh, ölüyorum lan.
Lan Arda sana Allah'tan bir dikkatli ol dedik ya. Neyse ah lan.
<laughs>
Gülme, çok mu komik?
Şaka yaptım şaka. Aman abim çok komikti. <laughs> Bana dikkatli ol deyince Allah Allah. Oo, yandım yandım yandım.
<laughs> Ulan Arda, ulan Arda. Neyse şöyle hoppa. Tam da buraya geçtik şöyle. Burada bir tane kapı var. Kapıyı şöyle açalım. Lan burada bir tane daha kapı var Arda.
Geliyorum ben de birader. Şöyle. Hop Allah, yandım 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 anam, yandım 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 yandım.
<laughs> Arda dikkatli ol kardeşim, gözünü seveyim ya. <laughs> Oğlum bir insan hiç mi bu kadar beceriksiz olabilir ya? Bir insan bu kadar mı beceriksiz olabilir? Kardeşim burada sıkıntılı bir şey çıkacak gibi. O yüzden ben şöyle altın elmamı yedim kardeşim. Oh, doydum vallahi.
İyi birader de girelim bakalım içeri.
Hadi gel bakalım şöyle. Girelim bakalım kardeşim içeri şöyle. Lan ne oluyor, ne oluyor?
Gelin buraya, öldüreceğiz sizi. Sizin burada ne işiniz var?
Allah! Kardeşim yardım et, yardım et.
Vuruyorum birader, vuruyorum vuruyorum. Geberin lan geberin oğlum. Çalışkan el sölmez, bu savaş bitmez.
Evet aynen öyle, çalışkan Ali sönmez, bu savaş bitmez. Hadi bakalım. Ah, birisinden kitap düştü. Lan lan hadi ölün lan, hadi. Geber sen de bakayım. Sen de geber. Allah geldim, kurtardım seni. Huu.
Kardeşim geberttik hepsini, canlarını okuduk.
Evet evet. İşinden bir tanesinden kitap düştü kardeşim. Kitapta ne yazıyor? Şifre 668 94 mü? Aa, burada kapılı şifre var. Aa, Çıkış lan çıkış. Bitmiş gizli geçit.
Nasıl lan? Gizli geçit bitti mi şimdi?
Evet kardeşim. Dur ben şifreyi yazayım. Çık oradan. 668 94. Hop girdim, gel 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 gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Oh tamamdır, girdim.
Tamamdır kardeşim. Şimdi buradaki düğmeye basıyoruz ve tekrardan eski hayatımıza geri dönüyoruz. Yani yukarı çıkıyoruz.
Tamam birader, hadi basalım o zaman.
Tamam. 3, 2, 1. Oh! Oh! Kardeşim geldik mi?
Evet birader, geldik geldik. Bak çöp adamın evinin önündeyiz.
Evet kardeşim, gel şimdi içeri girelim. Çöp adam.
Oh dostum, ölmemişsiniz.
Evet ölmedik. Vay be, senin aşağıda gizli geçidi mi vardı?
Evet dostum, orası benim gizli geçidim. Ben orayı 5 yıldır geçemiyorum. En son denediğimde az kalsın ölüyordum. Siz nasıl becerdiniz ki?
Vallahi biz beceririz. Arda ile birlikte var ya öyle bir maceralardan geçtik ki. Vallahi çok yorulduk ya. Ama vallahi az kalsın bizi öldürüyorlardı. Evet canım alem. Burada maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün görmüş olduğunuz gibi çöp adamın gizli geçidini bulduk ve her ne kadar bizden saklasa da biz bulduk ve gizli geçidini tamamladık ve ölmeden geçtik. Öyle değil mi Arda?
Evet birader.
Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi solda ve sağda iki tane video çıktı canlarım benim. Hadi bakalım solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler gerçek olur ve inşallah bütün dilekleri ve duaları inşallah kabul olur. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla. Solda ve sağda çıkan videoyu tıkla. Bak hala neye bekliyorsun? Tıklasana, ayıp ediyorsun ha. Hadi bakalım görüşürüz ve bay bay.